Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cafe Racer'ın hilelisini indirdim. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta şu müziğin sesini bir kısayım. Çok fazla ses çıkartıyor. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Bugün tekrardan başladım video atmaya. Şimdi arkadaşlar buradan en güçlü motoru alalım. En güçlü motorla gazlayalım arkadaşlar. Şimdi alalım bunu. Ha, kilitli arkadaşlar bunlar. Ha, şuradan açılıyormuş arkadaşlar. Oyunu uzun süredir oynamadığım için oyunu unutmuşum arkadaşlar. Olduğunu bilmiyorum. Belki de bir harcama yaptığımızda oluyordur. Arkadaşlar hileyi yapmak için sanırım öncelikle e, bir para harcamamız gerekiyor. Yani benim hileden anladığım şu şekilde sanırım. Parayı harcadığımız kadar, harcadığımız miktar kadar para artıyor sanırım arkadaşlar. Ben böyle anladım hilenin, hileyi. Arkadaşlar oyunun sesi biraz fazla sanırım. Ben bir oyunun sesini biraz kısayım. Arkadaşlar bu arada sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Hemen ayarlardan şu oyunun sesini biraz kısalım arkadaşlar. Motorun sesi çok fazla çünkü. Bu Yamaha Y B R'nin eski modeline benziyor arkadaşlar motor. Arkadaşlar bugünkü videoyu biraz uzun yapmayabilirim. Kısa olur büyük ihtimalle. Bakalım biraz sürelim arkadaşlar. Oyun da bana nasıl oynanılacağını öğretiyor. Ben oysa ki bu oyunu biliyorum. Beni misafir zannetti sanırım oyun. Aa, öldük arkadaşlar. Paramızı alalım. Bir bakalım paramıza. Şimdi altmış altı lira kazanmışız. Oyunda para kazanmak aşırı zor arkadaşlar. Gerçekten de bayağı zor. Şuradan bakın arkadaşlar paramıza. Hile olmuş. İlk defa böyle bir hile türü gördüm ben ama arkadaşlar olabilir yani.
Arkadaşlar bu motoru nasıl güçlendiriyorduk? Şuradan güçlendiriyorduk sanırım. Ha, buradan arkadaşlar. Full güçlendiriyorum arkadaşlar. Para ne de olsa bol bitmiyor. Güçlendirdik. Bakalım kaç yapacak arkadaşlar bu. Free ride diyelim arkadaşlar. Şuradan bir şeyler alalım işte. Bir şeyler bir şeyler diyor. Geçtim arkadaşlar. Oo, bu bayağı ilk defa sürüyorum arkadaşlar. Aşırı hızlı. Abo, önüme kırıyor. Arkadaşlar bu motor aşırı hızlı. Harita da güzelmiş. Oo, kötü öldük. Motor üstümüze devrildi var ya, adamın bak bacakları çatır çatır kırılmıştır kesin. Bunun motoru neymiş arkadaşlar böyle? Arkadan vurduralım diyecektim de. Öldük. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin. Kaza simülatörüne geri başlayayım mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Başlayın derseniz tekrar başlayacağım çünkü. Ya da arkadaşlar yorumlarda belirtin, isterseniz Granny falan da oynayabilirim. Ama Granny'de arkadaşlar ben bir türlü oyunu bitiremiyorum. Yani siz ne derseniz o oynarım onu yine de. Ee, arkadaşlar önerdiğiniz oyunların ismini yoruma yazın. Yorumdan ben bakarım. Oynarım ona göre. Arkadaşlar video uzun olmasın çok fazla. Videoyu bitirelim arkadaşlar bugünlük. Bugünlük çabuk bitiriyoruz ama arkadaşlar bu bir dönüş olduğu için. O benzin bitti. Bu oyunda böyle bir şey mi varmış? yedi yüz ellilik motor tabii çok benzin yakar da. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Ben videoyu kapatıyorum. İyi bakın arkadaşlar kendinize, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.